Bu dersimizde şefaati inkar edenlerin şu sözüne cevap vereceğiz. Onlar diyor ki Secde suresi dördüncü ayette sizin için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir şefaatçi vardır buyurulmuş. Bu ayet bizim için tek şefaatçinin Allah olduğunu beyan etmekle şefaatin olmadığını ispat ediyormuş. Onlara göre ayetteki sizin için Allah'tan başka bir şefaatçi yoktur ifadesi şefaatin yokluğuna delilmiş. Şimdi onlara şunu sormak istiyorum. Bu ayette bizim için Allah'tan başka dost olmadığından da bahsedilmiş. Eğer ayetin hükmünü mutlak kabul ederseniz bu durumda size göre Allah'tan başka dostumuz da olmamalı. Peki Kur'an bunu mu söylüyor? Bakın Maide suresi elli beşinci ayette şöyle buyurulmuş. İnnama veliyukumullah. Sizin dostunuz ancak Allah'tır ve Resulühü ve Resulüdür vellezine amenu ve iman edenlerdir. Bu ayet-i celile Allah'la birlikte Peygamberimizin ve iman edenlerin de bizim dostumuz olduğunu beyan buyurmuş. Ama sizin delil gösterdiğiniz Secde suresi dördüncü ayette Allah'tan başka dostumuzun olmadığı beyan buyurulmuş. Şimdi bu ayetler arasında bir çelişki mi var? Allah'tan başka dostumuzun olmaması Peygamberimizin ve müminlerin düşmanımız olmasını mı gerektiriyor? Elbette hayır. Bizim dostumuz Allah'tır ve Allah hesabına sevdiğimiz peygamberimiz ve müminlerdir. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hemen bir ayet gösterilip üzerine hüküm bina edilmez. Böyle yaparsanız hata yaparsınız. Eğer sizin için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir şefaatçi vardır ayetini mutlak kabul ederseniz sadece şefaati değil, Peygamberimizin ve diğer müminlerin dostluğunu da inkar etmek zorunda kalırsınız. Çünkü ayette tek dostun Allah olduğu bildirilmiş. Nasıl ki Allah'tan başka dostumuzun olmadığının beyanı Peygamberimizin ve müminlerin dostumuz olmasına engel değilse, Allah'tan başka şefaatçimizin olmadığının beyanı da Allah'ın izin verdiği kulların şefaatine engel değildir. Bunun manası şudur: tek ve hakiki şefaatçimiz Allah'tır. Diğer şefaatçilerse ancak Allah'ın izin vermesiyle şefaat edebilirler.
Bu aynı zamanda şuna benzer. Nisa yüz otuz dokuzda bütün izzet Allah'a aittir buyurulmuş. Şimdi sorumuz şu: bütün izzetin Allah'a ait olması başkasının izzet sahibi olmasına engel mi? Yani siz diyebilir misiniz ki bütün izzet Allah'ındır, o halde peygamberler ve müminler izzetsizdir? Eğer böyle derseniz Münafıkun suresi sekizinci ayet sizi tekzip eder. Çünkü bu ayette şöyle buyurulmuş: İzzet Allah'a, Resulüne ve müminlere mahsustur. Bakın Nisa yüz otuz dokuzda bütün izzetin Allah'a ait olduğundan bahsedilirken Münafıkun sekizde Resulünün ve müminlerin de izzet sahibi olmasından bahsedilmiş. Demek izzetin Allah'a ait olması Peygamberimizin ve müminlerin o izzetten mahrum olması neticesini vermemiş. Bu ayetlerin veci tevfiki şudur: İzzet tamamıyla Allah'a aittir. Peygamberimizin ve müminlerin izzeti ise Allah'ın onlara izzet vermesi ve aziz kılması iledir. Neticede Peygamberimizin ve müminlerin izzet sahibi olması bütün izzetin Allah'a ait olması hakikatine zıt değildir. Şefaatte de durum aynıdır. Bütün şefaatin Allah'a mahsus olması başka kimsenin şefaat edemeyeceği anlamına gelmez. Bunun manası şudur: bütün şefaat Allah'a aittir. Diğerlerinin şefaate sahip olmasıysa Allah'ın onlara bu yetkiyi vermesiyledir. Dilerseniz bir örnek daha verelim. Kur'an'da birçok yerde bütün mülkün Allah'a ait olduğundan bahsedilir. Şimdi bütün mülkün Allah'a ait olması bizlerin mülk sahibi olmasına engel mi? Elbette değil. Bizler de Allah'ın vermesiyle mülk sahibi olmuşuz. Evet, mülkün hakiki sahibi Allah'tır. Bizlerin malikiyeti ise Allah'ın vermesiyledir. Hakikatte bizde sahip olduklarımız da Allah'ındır. Lakin Allah mülkünden bir kısmını bizlere vermiş ve bizleri mülk sahibi yapmış. İşte şefaatin Allah'a ait olması ve Allah'tan başka şefaatçimizin olmaması da böyledir. Bu başkasının şefaat edemeyeceği manasına gelmez. Bunun manası şudur: bütün şefaat Allah'ındır. Kimse kendinden şefaate sahip değildir. Ancak Allah'ın yetki vermesiyle buna sahip olur ve ancak Allah'ın izin verdiği kişi de bunu kullanır.
Herhalde ayetin manası anlaşılmıştır. Allah'a emanet olun.